Kontrolü kaybettim. Kurtar kendini. Bunu durdurmazsam tüm varoluş şok olacak. Sana emrediyorum. Hemen çık oradan. Aslında en başta yapmamız gerekeni yapacağım. Yediliğe gidiyorum. Bir yemin etmiştin. Şimdi ise tüm emeklerimize ihanet edin. Buna ihtiyacım olacaktı. <laughs> すみません。 sofan Hadi bakalım Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da... Eyvah. sana getirebilirim. Ya kız kardeşler? Sana hepsini getiririm. Ama şunun tamiri için yardımın gerek. Anlaştık. Şimdilik. Yüreğime su serptin. İşe koyulma vakti. İşte dönüş biletimiz. Beni sakın buna pişman etme. Şu döngücüyle de hazırla. Fazla vaktimiz yok. Döngücü? Yine mi? Neyse, hazır ol. Gerçekliği kurtaracağız. Sıfır noktasına ne yaptın? Ben ellemedim. Bir şey... oldu verdi? Böylesine bir karışıklığı onarabilir miyim bilmiyorum Pekala besletmek yok. Besletmekten bahseden kim? Hazırda kal. Sıfır noktası açılmaya başladığında bunun dönüşü olmayacak. Portallar oluşuyor, bu kötü. Onlar portal değil, Her gerçeklik çökmeye başladı. Yani, kapatalım mı? Bilmem, Peki anladım, baleriyoruz. Yengesizlik gittikçe kötüleşecek. Gerçeklik dalgalarına dikkat et. Anlaşıldı. Gözcülük edeceğiz. Gerçeklik dalgaları, her şeyi gözümüzle alacağız. Bir kelime oldum. Bayağı bir sallandık. Her şey yolunda mı? Şey artık bir kelebeğim yani. Hayır! Sanırım sıra sende. Gözüm kulağım olman gerekiyor. Ve kollarım. Bir de bacaklarım. Şu portalları kapatman gerekiyor. Halledebilir misin? <laughs> Halledersin tabii. Gidelim. bir şey olması mümkün bile değil. Ama çok güzel. İyi işte. Ama daha fazla zaman gerekiyor. Devam et. Anlaşıldı. Üç portal daha görüyorum ama dördüncüsü epey uzakta. Keşke bir Hayatım sıfır noktasını araştırmakla geçti. Ama onu ilk kez şu an görüyorum. Daha hızlı olmalıyız. Onu sonsuza dek sürdüremem. Hayat, bizi hemen üçüncü portala ulaştıracağım. <laughs> bu kurt olayı yeni bir şey değil mi? Oha! Alternatif gerçeklikler gelmeye başladı. Devam etmeliyiz. Oha! Gerçeklik dalgası! Sen gibi düşün! Tanımasam gerçeklik beni sevmiyor derdim. İlgileniyorsun. Bayağı yakıştı. Zaferimiz var. Şimdi <laughs> şu gerçek dalgalarından biri süper uğurdu. Hahaha, sesi sağlık. Tamam, sıradaki hanım çok kritik. ee, orada her şey yolunda mı? Yeterli değil. Onu engelleyemem. Ama belki patlamayı sınırlandırabilirim. Kendini kapatıyor olmadı. Bunu yapmak zorunda değilsin. <laughs> orada da ihtiyaç var gidelim olmayacak. Cihazı aşını yükleyip sıfır noktasını mühürlemeniz gerek. aşırı yükleme mi? Döngüde sıkışıp kalırım. İkimizin de savaşarak dönmesi gerek. Ne olursa olsun sakın pes etme. Seni bulacağım. Ve bana her şeyi anlatacaksın. Sen